Şimdi insanlar bu manipülasyon piyasası dedik ki bildiğin manipülasyon var. Bir sabah zirve yapacak, bir sabah dip yapacak. İnsanların kafası karma karışık olacak. Çünkü bu piyasada insanlara oyun oynatacaklar. Dolar al sat, altın al sat, bitcoin al sat, ne yaparsan yap oyna. Oyunun tezgahını kurdukları için bak vatandaşlara diyorum ki 1970'lerin sonunda, 1970 tarihinin sonunda 6 dolardan 45 dolara Brent petrolün varil fiyatı gitmişti. Bakın 6 dolardan 45 dolara. Altının ons fiyatı 200 dolardan 800 dolara gitmişti. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz?
Bir yerde 7 katı, bir yerde 4 katı.
Bakın tuzağa bakın. O 45 dolar seviyesindeki petrol 10 dolara geriledi. 800 dolar civarındaki ons altın 300 dolara geriledi. Piyasa bu kadar acımasız. Piyasa bu kadar acımasız. O yüzden piyasayla şaka olmaz.
Evet, şu anda piyasada yumuşak geçişler çok öngörülmüyor anladığım kadarıyla.
Şu anda Şu anda piyasa dediğimiz Nilüfer Hanım bildiğin mezbahane.
Daha sert geçişleri öngörüyorsunuz.
Doğuruyorlar. Bildiğin kelle alıyorlar. Yani ben çok uyanığım, çok zekiyim, çok biliyorum. Yüksekten satarım, alttan alırım. Malı çoktan götürdüler. Hiç kimse kazanamaz. Bir zıplarsın, iki zıplarsın bu piyasada. Üçüncüye hepsine gidersin ve aylarca ağlarsın. Ve en kötüsü de ne biliyor musunuz? Bunu emanet parayla yapanlar var. En kötüsü de şu, bankadan kredi çekenler ve alsat yapanlar var. Bildiğim mezbahane şu anda piyasa. O yüzden psikoloji oldukça bozuk. Petrol fiyatlarına geldik mi? Bakın bu normal seyirdeki petrol fiyatlarının 140 dolar seviyesine kadar yükseldi. Tekrar sert bir şekilde geriledi. Petrol fiyatlarının zirve yapması sadece Türkiye'nin değil bütün dünya ekonomileri için oldukça risk. Tekrar bu fiyatlar büyük bir ihtimalle şu 95-96 seviyesine kadar bu anlaşma haberi falan gelirse kısa vade için olabilir. Ama günün birinde illa olur. Yani yarın çıkacak diye bir şey konuşmuyorum.